أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve zatiyu Kad sebeka beyan ma huvel muradu minhu.
Belê.
Murad zati, evet gerçi yedhulu fi hakikati cüziyatine tarif etti ama yedhulu'dan murad nedir?
Ma la yekun haric.
La yekun haric. Aferin.
Belê.
Yani dahildir. Hakikat cüziyatı yani hariç değildir.
Hariç değil.
Yoksa o yadhulu fi hakikat cüziyatı olsa o cinse fasıl tek olur.
Belê.
Ha, hariç değil dediği zaman o üç kısım olur.
Belê.
Kad sebeka beyan ma huvel murad minhu ki ma la yekun haricen. Ve huve zati yenhasiru fi selaseti aksamin. Üç kısma sınırlanıyor. Cinsin ve nev'in ve faslin. Üç kısım. Üç kısım. Niye? Niye üç kısım? لأنه imma makul fi cevab ma huve, yani cevab sual ma huve. Makul haml ediliyor. Yani söyleniyor. Cevab sual ma huve ya makuldur bihasebi şirketi fakat.
Belê.
Şirket itibariyle makuldur cevab ma huve. Yani ma huve tek olmaz. Ma huma olur. Ma huve, ma huma. İlla ma huma. Ve cins. Ma men insan hayvan cevap olmaz.
Belê.
Men insan ve feres. Ha bak makul bihaseb şirke. Fakat. Yani o sual edince iki şeyden soracaksın, o zaman cevap oluyor. Yani sual bir şeyden olduğu zaman cevap olmaz. Niye? Çünkü sual mahuve, sual el mahiyettir, hakikattir. El insanu mahuve, insanın hakikati nedir? Hayvan tek olmaz. Hayvan onun hakikati tek değil, tamamen hakikat değil. Sual mahuve, sual tamamen hakikattir.
Belê.
Yani cevabı tamamen, tamamen hakikat olacak. Ya hayvan, yani cins tek tamamen hakikat değildir. Ha, iki hakikati bir ne söyle muhtelif olan bir şeyi birleştirirsen şirket yaparsın, ortak yaparsın. Men insan vel feres ma huma men insan feres cevap hayvan olur. Niye? Çünkü onların arasındaki müşterek hakikatin tümü hayvandır. Bak. Ay, ay. Demek ki tek bir hakikatten tek sorduğun zaman, yani sual ne söyle ihtisas yaptığın zaman cins cevap olmaz. İştirak yaptığın zaman cevap oluyor. El insan mahuve dediğin zaman hayvan cevap olmaz. El insan ve feres mahuve o zaman hayvan cevap oluyor. Ha. Demek ki niye üç kısım? Enne diyor imam makulun ya kavl ediliyor yani söyleniyor. Yani fi cevabı mahuve. Yani cevabı suali mahuve.
Sual bir sual mahven cevabına haml ediliyor. Mesela bihasebi şirket fakat. Ha, sade ortaklık halekon mahve mülabisen kadir. Ha. Beyan. Ha, o mahve ki bihasebi şirket. Ha. O zaman hal onun halidir. Mahven diyor. Olabilir. Cevabı mahve biz şöyle cevaba mı o mahve haluken mahve ki bihasebi şirket. O mahve ki şirket yani sual mahve ortaklığı soruluyor.
Bele.
O sual mahve ki ortaklıdır, onun cevabına gelir. Sadece onun cevabına gelir.
Bele.
Bihasebi şirket fakat. Yani sual o mahvenin halukeni ki şirket itibar yani müşterek olarak sorulduğu zaman onun cevabı oluyor.
Bele.
Ha. Bu cinsi. Ev fi cevab mahve bihasebi şirketi vel hususiyeti man. Ha. Ve yahut zati cevabı mahve oluyor. Halbuki o mahve ki bihasebi şirket hususiyeti ma.
İkisi.
O mahve hem şirket hem hususiyet. Yani ortaklığı da sorulduğu zaman o cevap oluyor. Tek de sorulduğu zaman cevap o ne'dir işte.
Ne adet?
O ne?
El insan
Ortaklığı da yaparsan cevap oluyor. Ondan sonra ne?
ortak. Hususi de ortak.
Hususiyet yapar.
El insan بالنسبة
Ne işte insan Zeydun ve Amrun mahuma insan.
İnsan.
Zeydun mahuva insan.
İnsan.
Çünkü insan değişmez. Hakikaten insan Zeyd'de de aynıdır, Amir'de de aynıdır, Bekir'de de aynıdır.
Amr'da da
İkisini birleştirsen de ya sonuçta ya o ne kadar insansa o da insan.
aynıdır.
Ya hayvan natıklık ha.
Bele.
Yani ha avaritleri ayrı olabilir.
Bele.
Tipleri, boyları ama o mahiyet bütün insanlarda aynıdır.
İkisinde Bele.
Ha. Nedir zaten?
Bele.
Ha. Yahut imam makulun fi cevabi ey şeyin huve fi zatihi ve huvel fasıl. İşte ey şeyin huve fi zatihi sıfat şey.
Fasıldır. Bele.
E innel mumeyyizel matlube şey'un dâhil mumeyyizel matlub şey'un dâhil fi mahiyeti. Ha. Cevabı ey şeyin huve ey şeyin huve sual ey şeyin huve sual el mumeyyizdir. El insan ey şeyin huve bak.
Bele.
Yani onu temiz eden nedir? Natık da olabilir, dahik da olabilir.
Dahak da olabilir.
Yani aradi de olabilir, zati de olabilir.
Zati de olabilir.
Fasıl da olabilir, hasıl da olabilir.
Has da olabilir.
Eyyü şeyin fi zatihi dediğin zaman el insan eyyü şeyin yani onu temiz edip ve insanın zatına dahil ise ha dahil olan mümeyyiz, dahil olan mümeyyiz o fasıldır.
Bele. O zaman fasıl.
Ha, o fasıl, dahil olan zati o demektir. Ha.
Ve liza kal bak. Ya onun için bak, demek ki üç kısımdır. Dedi ve zatı imma mekul fi cevab ma huve cevab sual ma huve bak.
Bele. Sual
Cevab sual ma huve. Ha, mahuvenin sualine cevap oluyor. Ha, o mahuve ki bihaseb şirketi mahde.
Sadece.
O mahuve ki ortaklı soruluyor.
Bele.
Tek sorulmuyor.
Bele.
Ortaklı soruluyor. İllel hususiyet eyda ha. O mahuve ki ortaklı soruluyor, onun cevabına geliyor.
Bele.
Ha, mahde yani ha,
Ha, sade.
sade şirkettir.
Bele.
Yani hususiyet sorulduğu zaman cevap olmuyor.
Düşün. Olmuyor.
Ha, sade şirkete cevap oluyor. Yani kema ennehu cins yekunu mekuna fi cevabi sual ma ve hale şirke lem yekun mekuna fi cevabi hal hususiyet. Ha. Cins cevabı suali ma huve oluyor. O ma huve ki şirket haletinde sorulduğu zaman ona cevap olduğu gibi lem yekun olmuyor mekuna fi cevabi ma huve ki hal hususiyet. O ma huve ki hususiyet hali.
Hususi Bele.
Mahuve tek bir şeyden sorarsan cevap olmuyor.
Olmuyor. Bele.
El insan mahuve dediğin zaman, tahsis yaptığın zaman cevap olmuyor.
Olmuyor.
Ne zaman cevap oluyor?
El insan el
O mahuve iştirak yaptığın zaman. El insan vel feres mahuma, el insan vel himar mahuma. O zaman kel hayvan insan vel feres. Ey binisbeti ilel efradil muhtelifetil hakka. Yani hayvan, insan, feres ne demek? Ya o insan feres ki iki ayrı muhtelif sınıflardır ha.
Nev'iye. Bele. Bele.
Hayvan altına dahil olan efraddır, efrad-ı nev'iyedir bak.
Nev'iyedir. Bele.
Şahsiyet değil, Zeyd Ammak gibi değil.
Şahsiye değil.
Ha, efrad-ı nev'iye ki mesela hakikatleri ayrıdır.
Bele.
Ha, fe innehu şen. Bak, iza suile evet. Yani bu evet gerçekten hayvan, insan ferese göre öyle midir? Yani tek tek sorulduğu zaman cevap olmuyor, ikisi birleştiği zaman mı? Evet, evet, evet. Fe innehu çünkü innehu şen. İza suile sorulduğu zaman bimahuma mahuma ile anhuma insan feresten.
İnsan sonra.
El insan ve feres mahuma denildiği zaman kânel hayvan cevaben anhuma.
Kendi. Bele.
Niye? Niye? لأن السؤال بما هما عن الشيئين. Bak.
Bele.
El insan ve feres mahuma suale bima huma an şeyeyni talebun li tamamil mahiyetil müştereketi beynehuma.
Dediğin zaman ikisinin ortak mahiyeti birleştirin.
Ya ikisinin arasındaki müşterek olan tamamı hakikat nedir?
Onu sor.
Ondan sormaktır.
Bele.
Ve tamamul mahiyetil müştereketi beynehuma hayvan fakat. O zaman feyekunul cevabu huvel hayvane fakat.
Bele. Fakat. Bele.
Huve demir fasıldır ha.
Bele.
Hayvan tabi. Çünkü sual-i mahuve bir şeyden fe ufride ha zaten sunuyor. Fe ufride kullu vahid min fi sual tek tek sorulursa İza ufride ayrılırsa kullu vahid insan feres sualda ha el insan mahuve denirse el feres lem yasihal hayvanu en yaka cevaben an kullu vahid minhuma.
Bele. Bele.
Niye? لأن السؤال ما هو عن شيء واحد سؤال بما هو عن شيء واحد طلب تمام الماهية المختصة به. وليس الحيوان كذلك. Ya bir şey el insan mahuve değilsin.
Buyurunuz.
Yani o insana has olan mahiyet nedir? Onu soruyorsun.
Onu söylüyorsun.
Hayvan o has olan mahiyet değildir.
Bele.
Bel huve cüzün li tamam mahiyet kulli vahidin.
Mahiyetin cüzüdür.
Yani eksiktir ya.
Eksik. Natık da ondan sonra.
Tamam mı?
Bele.
Cüzün li tamam mahiyet kulli ve insan ve feresin mahiyetinin parçasıdır.
Parçasıdır.
Tamamı değildir.
Değildir. Bele.
Ha, fereste hayvan sahil diyeceksin. Ondan sonra insanda hayvan natık diyeceksin.
İnsanda hayvan natık.
Hayvan tek başına tamam mahiyet değildir. Feyekunul cevabu fi suali an insan vahdehu vel hayvanen natike ve anil feresi vahdehu vel hayvanen sahile likevnihima tamamı mahiyet kulli vahid minhuma ya.
Atık. Bele. Sahile. Bele. Bele.
Tamam mahiyet onlardır kardeşim.
Bele.
Hayvan tek başına tamam mahiyet değildir. O zaman cins sual-i mahvenin sonra cevabına gelir. O mahve iştirak öldüğü zaman. Yani sual iki mahiyetten yapıldığı zaman cevap olur.
Ortak olan.
Ama ihtisas olduğu zaman cevap olmaz.
Olmaz.
Ve huve eyzâlikel makul cins işte.
Bele.
O makule cevap mahve bihasebi şirketil mahde cinstir.
Bele.
Onun ismi cinstir işte. Kaddeme alen nev. Niye önce cinsi tanıttı sonra nev'e? Li'ennehu çünkü cins cüz'ün nev'i. Nev'in cüzüdür. Nev nedir? İnsan hayvan natıktır. Yani cins hayvan işte onun bir parçasıdır.
Hayvan.
Cüz mukaddemen kulli ve cüz mukaddem önce cüz olur sonra kul olur.
Bele.
Parça olur sonra tüm olur.
Tüm olur. Bele.
Ve yursamu el cins. Cins resmedilir. Yu'arrafu bak. Tarif ediliyor diyeceğine yursamu.
Muarrif. Yursa.
Yani cins tarif ediliyor.
Bele.
Ne ile? Bi ennehu kulyu.
Kulli.
Bak kullidir. Bütün kulliyat-ı hamseler de kullidir.
Kulli.
Makulun zikrediliyor ki alakasını carmacı ona müteallık olsun.
Bele.
Yani makulla bir şey çıkmıyor, bir şey girmiyor.
Bele. Girmiyor.
Zaten kulli zaten makul alakasını ne demek ha?
Bele sen.
Kulli oldu mu makul birçok kişiye, birçok kimseye hamil oluyor.
Makul şamil oluyor.
Yani yarıyor.
Bele.
Ha. Makul niye söylüyor? Alakasını ona müteallık olsun.
Mutlak.
Peki alakasını niye söylüyor? Muhtelifin bil hakaikinin mavsufu olsun ha. Ha onunla bir şey çıkıyor bak.
Bele sen.
Alakasine muhtelifine bil hakaik deyince ya fasl karib çıktı.
Fas. Fas.
Aferin.
Bele fas.
Fasl karib.
Bele sen.
Çünkü onun natık natık.
Bele sen.
Hase çıktı. Bak.
Hase de çıkıyor.
Makul alakası muhtelif.
Has kalbi hase çıkıyor.
Ne de çıktı? Ne de çıktı?
Bele.
İnsan alakasine muhtelif bir hakaik olur mu?
Bele sen.
Ne de çıktı? Ne kaldı? Fasl ba'id de aradul am kaldı.
Am.
Fi cevab mave deyince onlar da çıktı.
O da çıktı. Bele.
Onlar da kesine muhtelifin bir hakaiktir.
Bele.
Ama cevab mave deyince mesela fasl ba'id çıktı.
Fas bay çıktı.
Mesela aradul am çıktı.
Ne çıktı?
Mübarek nev kesini muhtelif bil hakaik deyince fesl karib hase nev orada çıktı. Ha. Fi cevab deyince fesl ba'id de aradul am çıktı. O kadar. Kavlu kulliyun bak cinsun lil cinsi. Ha. He? Cinsin cinsidir ha. Cins nedir? Kulliyun. Muarraf nedir? Cins. Kulliyun o cinsin cinsidir. He? Yani insan, hayvanat, hayvanat neyin cinsidir? İnsan cinsidir. Yani bir tarifin ilk parçası cins olmuyor. El kelimetul lafzu yani lafz kelimenin cinsidir bak. Burada tarif olunan cinstir. Cins nedir? Kulliyun. Bu kulliyun neyin cinsi oldu? Cinsin cinsi oldu. Yani muarraf olan ki cins, ha, tarif olunan cinsin cinsi oldu. Şamilun nisa'il kulliyat. Bütün kullidir. Yani cins nedir? Bir kullidir. Tamam, bütün kulliler de kullidir. Ve kavlun makulun innema zükire zikredilmiş liyeteallaka bihi kavlu ala kesirine. Ve kavlu ala kesirine zikredilmiş. İnnema zükire liyusafe bi kavli muhtelifine bil hakaik. Ha. Yusafe vasıflansın yani mevsuf olsun ha. Ya muhtelif bil hakaikinin mevsufu olsun. Yani o sıfatın bir mevsufu olsun. Ha. Ve bi kavli muhtelif bil hakaik haracen nev'u bak. Ve hasatu vel fasl karib. Nev çıktı. Hasen nev fasl karib üçü de çünkü muhtelif bil hakaik değiller. Ve bi kavli fi cevab ma ve haracel fasl ba'id işte hassas. Vel aradul am, aradul am işte maşi. Ve hasatul cins aynı zamanda aradul amdır bak. Aradul am yani maşi. Maşi şimdi insana göre, ferese göre aradul amdır, geneldir. Maşi, müteneffis ama hayvana göre hasadır ha. Yani cinsin hasası nevlere aradul am oluyor. Aynı şeydir. İtibar bir gözle baktığın zaman aradul amdır. Aynen maşi. Ne gözle? Ya insan, feres, bakır hepsine şamil geliyor. Aradul amdır. Ha. Bir gözle baktığın zaman ki cinsin hasasıdır. O zaman hasadır. Ha. Yani velhasılı evet. Yani fi cevab mava deyince ne çıktı? Şimdi onlar da kesin muhtelifin bir hakikat. Fi cevab mava deyince fasıl çıktı. Hassas. Aradul am çıktı ki maşi. Hasatul cins yine maşi. Bak.
Misaluha misal alel am zaten söylüyor. Kel maşi. Bak innehu la yaqu fil cevab bi kıyas ve yaqu fi cevab ayşin ve fi arad bi kıyas ile cins. Fekuside ihrac an cins bi itibar. Yani o cinsten iki çeşit, iki itibarla aynı maşidir. Bir itibarla aradul amdır. Bir itibar hasadır. İkisi de cins değildir yani. Ha. Ve alem ennel cinse imma alim ve vellezi tahtehu cinsun ve leyse fevkahu cins. Bak. Bir cinsi ali var ki nedir? Onun altında cinsler var, onun üstünde cins yok. Kel cevheri. El kavli bi cinsiyeti. Ve lil muhakkikin ke Aristo kal alameta yani bazıları demiş bu cevher cinstir. Cins olduğu zaman bütün yani mevcudatların cinsidir. Mevcudatlar.
Tüm bunlar şeyler. Böyle.
Varlıklar ya cevherdir ya aradır yani.
Aradım böyle.
Ha, cevher ma yakum bizati.
Böyle.
Ha. Yani atom atom. Esas cevher atom yani parçalar parçalar yani. Bunlar yani bütün yani varlıkların cinsidir yani.
Varlığa şeyler.
Bunun altında cins yok, üstünde cins yok.
Cins yok. Altında ne var?
O mevcut da mümkün ile şey yapmıştır, taksim etmiştir mümkün mevcut.
Altında var, üstünde he? He. Mümkün. Yani o
Gayrimümkün var.
bir de mevcut ha.
Böylesi.
Böylesi mümkün var.
Mevcut.
Cevherin üstü bir mevcut var.
Mevcut var.
Onun üstü mümkün var.
Mümkün var.
Değil mi?
Gayrimümkün var.
He. O evet. O daha geniştir. Mevcut yani cevherden daha geniştir.
Evet. Gayrimümkün.
Çünkü mevcut şey atom olabilir, gayri atom.
Altı.
Ha, onun üstü mümkün var. Mümkün amdır. Mevcut olabilir, olmayabilir.
Olmuyor.
Ha. Doğrudur. Yani onları da yapabilirsin yani.
Evet.
Olabilir. Ya bilim gittikçe siz yarın öbür gün bir cins daha yapabilirsiniz. <laughs> Yapın. Yani uyuyorsa olsun mu? Ya olmasın da.
Evet.
Evet. Evet. Güzel. Yani cinsi ali nedir? Mümkündür.
Mümkün.
Tamam. O zaman cevher cins <laughs> vasat oluyor.
Evet.
Ha. Mütevessit ve bir de cins ya cinsi alidir. Leyse ellezî tahtehu cins ve leyse fevka cins. Mütevessit ve ellezî fevkahu ve tahtehu cins. Ha. O zaman cevher de fevka ve üstünde de altında.
Altında üstünde cisim.
Kel cismin nami ve cismin mutlak. Ha. Cismin mutlakın üstünde bir cins var ki cevherdir bak.
Evet.
Cevher bak cevher nedir? Ne söyle? Ma yakum bizati bu bir. O kabilül mahalli iki o cisim oluyor.
Mahal.
Ha. Cisim nedir? Cevherun kabilül mahal. Yani karar tutmaya kabil.
Yeri böyle.
Şimdi tek olduğu zaman bir atom yani kabili mahal değildir.
Mahalle yoktur. Böyle.
2, 3 atom terkip işte. Nedir cisim? Cevherun mürekkebun. Ha.
Böyle.
Öyle de diyebilirsin. Cevherdir, mürekkeptir. Ha.
Ha o cisim, cevherden sonra cisimdir. Cisimden sonra cismi namidir. Cisim iki çeşittir. Cismi nami gelişen, büyüyen cisim var. Bir de cismi gayri nami var. İşte bunlar orta. Ve imma safil ve huvellezî fevkahu cinsu ve leyse tahtehu cins. Bak. Cinsi safil üstünde cinsler var ama altında cins yok.
Bele.
Kel hayvan. Niye? Ya li'ennehu lezî tahtehu enva artık la ecnas. Hayvan artık son kavşak, son kavşak.
Bele.
Ondan sonra nevler oluyor.
Türler.
Türler oluyor. Aferin. Ha, nevler oluşuyor.
Bele.
Cins yok.
Bele.
Ha. Bak cismi nami diyor. Ve da'uhu mürekkeben. Ya cismi nami. Şimdiye kadar cinsler hep tek olarak cevher, cismi nami bu biraz gariptir yani.
Bele.
İki şey ne adem vicdanı çünkü bulmamışlar fi kelamil Arap mufreden bir mevdu'an lil mecmu cismi nami. Yani cismi hem cisimdir hem namidir. Bu mecbur iki kelime oluyor yani.
Bele.
Yani bunu ifade edecek bir kelime bulamamışlar. Mecburen mi? Ama faaddu cinsen onu cins saymak mebni ala tesamah. Bak burada tesamah yani burada biraz göz yumma var ya.
Müsamaha.
Mesela göz yumuyoruz. Niye? Niye? لأن الجنس قسم من المفرد المؤرف بما لا يدل الجزء على الجزء معناه. وهذا ليس كذا. Cismi nami öyle değil.
Bele.
Cins neyin kısmıdır? Zati.
Zaten
Zati neyin kısmıdır? Kulli.
külli külli.
Kulli neyin kısmı? Müfred. Ya müfred olacak bir defa. Cins müfred olacak. Cismi nami müfred değildir.
Bele.
Mürekkeptir. Cüz'e cüz'e manaya derece ediyor. Kardeşim. Ha, bu o zaman buna cins demek yani biraz gözümüzü yumuyoruz. O müfrede bakmıyoruz yani. Sadece cismi nami cisimden has olduğu için ha onun o altındaki bir cinstir.
Bele.
Hayvanlar am olduğu için üstünde bir cinstir. O gözle bakıyoruz. Yoksa aslına bağladığımız zaman müfred olması lazım. Buna cins denilmez yani. Cins olması için müfred olacak.
Müfred.
Ama göz yummuşuz yani. İdare et ya. Bazı şeyleri idare et. Her şey öyle. Hı? Hı. Tamam.
Bele.
Bir de o imma müfred bir cins var müfred yani tek başına. Ne yani ne üstü var ne altı var ne yanı var ne yani ve vellezî leyse fevka cins ve leyse tahta cins kalu ve lem yüzellehu misal. Yok bunun misali yani. <laughs> Yani lem yüzellehu misali yani. Evet, tamam.